Yangın korkunç derecede yakıcı ve yıkıcı bir unsurdur. Yangının çıkmaması için tedbir almak en iyi savunmadır. Ama yangın çıkarsa neler yapılması gerektiğini bilmelisiniz. Yangının başlaması için üç unsur gereklidir. Bunlar yakıt, oksijen ve tutuşmayı sağlayacak ısı ya da kıvılcımdır. Tüm bunlar bir araya geldiğinde zincirleme reaksiyon oluşur ve yangın kaçınılmaz bir son olur. Yangına yeterli olacak oksijen miktarı zaten soluduğumuz havada sürekli olarak bulunur. Bu nedenle bunu engellememiz mümkün değildir. Ancak yakıtı oluşturan yanıcı maddeleri doğru olarak saklarsak, yere döküldüklerinde hemen temizlersek riski azaltmış oluruz. Temizlik için kullanılan malzemeleri uygun şekilde uzaklaştırın ve bunları tutuşturucu cisimlerden uzak tutun. Eğer küçük bir yangın çıktıysa ve sizi riske sokmuyorsa söndürmeye çalışın. Birçok kişi bolca suyun yangını söndürmek için yeterli olduğunu düşünür. Ancak su bazı yangın tiplerinde tehlikeyi ve yangını artırır. Bazı maddeler suyla reaksiyona girer. Bu nedenle bütün yangınların aynı olmadığını bilmeliyiz. Yakıt ve ısı kaynağına göre yangınlar sınıflara ayrılır. Yangın sınıfları. Yangınları dört sınıfta değerlendiriyoruz. A sınıfı katı madde yangınları, B sınıfı sıvı madde yangınları, C sınıfı gaz yangınları, D sınıfı hafif metal yangınları. A sınıfı yangınlar ahşap, kağıt, odun, saman, kumaş, çöp yani katı maddelerdir. Öncelikle çok maksatlı kuru kimyevi tozlu ve sulu söndürme cihazlar kullanılarak söndürülmektedir. B sınıfı yangınlar. Benzin, benzol, makine yağları, yağlı boyalar, katran, asfalt gibi yanıcı sıvı madde yangınlarıdır. Öncelikle kuru kimyevi tozlu, karbondioksitli veya köpüklü söndürme cihazları kullanılarak söndürülür. C sınıfı yangınlar metan, propan, bütan, L P G, asetilen, hava gazı ve hidrojen gibi yanıcı gaz yangınıdır. Öncelikle kuru kimyevi tozlu veya karbondioksitli söndürme cihazları kullanılarak söndürülmelidir. D sınıfı yangınlar alüminyum, magnezyum, titanyum gibi kolay yanabilen hafif metallere ait yangınlardır. Öncelikle kuru metal tozlu söndürme cihazlar kullanılarak söndürülür. D sınıfı hafif metal yangınlarında asla suyla söndürme yapılmaz. Elektrik yangınları trafo, pano, jeneratör ve elektronik devreler ve benzeri gibi yerlerde çıkan yangınlardır. En iyi söndürme maddesi halojen gazıdır. Kuru kimyevi tozlu ve karbondioksitli yangın söndürücüler kullanılabilir. Su ve köpüklü yangın söndürücü cihazlar elektrik yangınlarında kullanılmaz. Her yangın söndürücünün üzerinde hangi tip yangının söndürülmesi için uygun olduğunu belirten etiket taşıması gerekir. Yangın söndürücülerin kullanımı genellikle aynıdır. Öncelikle kilit pimini çekin, yangın söndürücüyü dik tutun, yangının üstüne özellikle alt kısımlara bir yandan bir yana doğru sıkın. Bu işlemi yaparken yangının alt kısmını hedef alın. Eğer yangın çok büyükse derhal bölgeyi tahliye edin. Yangın veya tehlikeli durumlarda yapılması gerekenler.
Evinizde, iş yerinizde bir gaz kokusu duyduğunuzda paniğe kapılmamanız, vanaları kapatmanız ve gaz akışını kesmeniz önemli. Elektrik düğmelerine dokunmamanız, kibrit, çakmak, telefon kullanmamanız, statik elektriğe dikkat etmeniz ve bulunan ortamı hızla havalandırmanız gerekir. L P G denilen mutfak tüpü türü gazlar havadan ağır olduğu için aşağı doğru birikirler. Süpürme işlemi aşağıdan yapılmalıdır. Doğal gaz ise havadan hafif olduğu için yukarı doğru birikir. Bu yüzden süpürme yukarıdan yapılmalıdır. Yangın söndürme cihazları yılda bir defa yerinde genel kontrol ve dördüncü yılın sonunda içindeki söndürme maddeleri yenilenerek test yapılmalıdır. Bakıma alınan yangın söndürme cihazlarının yerine aynı sayıda ve özellikte cihaz mutlaka bulundurulmalıdır. Cihazın manometresi kontrol edilmeli, manometrenin ibresi yeşil çizgi üzerinde olmalıdır. Mührü yerinde takılı olmalı, darbe görmemiş olmalı, T S E işareti, üretim tarihi, seri numarası ve C E işareti mutlaka bulunmalıdır. Yangın söndürücü ve haber verici sistemler her zaman erişilebilir ve çalışabilir durumda olmalıdır. Her bağımsız bölüm için bir adet olmak üzere yangın söndürücü mutlaka bulundurulmalıdır. Asma halkasının zeminden yüksekliği doksan santimetreyi aşmayacak şekilde duvara sabitlenmeli. Kolay ulaşılır yerde olmalı. Otopark, depo, tesisat daireleri ve benzeri yerlerde ayrıca tekerlekli tip söndürme cihazları mutlaka bulundurulmalı. Genel önlemler olarak bina içerisinde bulunan birimlerin anahtarları muhtemel bir yangın tehlikesine karşı bir arada tutulabilecek kilitli bir panoda bulundurulmalı. Çalışma saatleri sona erdiğinde tüm personel elektrikleri ve lambaları kontrol etmeli. İtfaiye ve acil yardım numaralarıyla yangın ekiplerinde görevli olan personelin ve diğer görevlilerin telefon numaraları, adresleri ve acil çıkışların belirtildiği tahliye planları bina içindeki duvarlarda herkesin rahatlıkla okuyabileceği talimatlar şeklinde asılmalı. Bina içinde bu odalarda elektrikli ocak, ısıtıcı, ütü ve piknik tüpü kullanılmamalı. Çatı kapakları olağan zamanlarda kapalı tutulmalı. Çöp sepetleri yangına dayanıklı ve metal olmalı. Elektrik tesisatında keyfi değişiklikler yapılmamalı. Geceleri kullanılmayan elektrik şalterleri kapalı tutulmalı. Araçlar itfaiyenin geçişini güçleştirecek şekilde park edilmemeli. Çalışma yerleri düzenli ve temiz tutulmalı. Bina boşluklarında yeteri kadar yangın söndürme cihazı mutlaka bulundurulmalı. Yangın söndürme cihazlarının hemen yanında bu cihazların nasıl kullanılması gerektiğini gösteren uyarı ve talimatlar asılmalı. Yangın anında yapılacaklar. Birincisi, sakin olunmalı. Bulunan yerde yangın ihbar düğmesi varsa ona basılmalı. İtfaiyeye telefon edilmeli ve kurum amirine mutlaka haber verilmeli.
Olayın adresi en kısa ve doğru şekilde bildirilmeli. Mümkünse yangın cinsi bildirilmeli, yangın çevredekilere duyurulmalı. İtfaiye gelinceye kadar yangını söndürme için elde mevcut imkanlardan yararlanılmalı. Bunlar yapılırken kişi ve başkaları da tehlikelere atılmamalı. Görevlilerden başkasının yangın sahasına girmesi engellenmelidir.